Abi havuç olmuş yedi lira. Eskiden adam yedi liraya kıvırcık alıyordu, maydanoz alıyordu, havuç alıyordu. Bir kilo havuç alamıyor yedi liraya. Bir kıvırcık olmuş yedi lira. Adam bir salata yirmi milyona mal oluyor. Ne gelmez iş zaten sen.
Gördüğünüz üzere ürünlerin tanesi dört lira. Maydanoz dört lira.
Hangi haber şimdi çekiyorsunuz ya, hangi haber?
Kıvırcık sekiz lira.
Ispanak, ıspanak on lira abi. Heh, gördün mü bak. Müşterinin alım gücü kalmadı kardeşim. on lira diyorum, müşteri arkasını dönüp gidiyor, ben fiyat söylemeye utanıyorum ya. Gerçekten utanıyorum ya. Havuç yedi lira olmuş abi. Adam bir kilo havuç alamıyor ya. Yarım kilo verdi. Yarım kilo havuç kaç gün salata yapacak bu adam? Kaç gün? Yarım kilo havuç ya. Ispanak olmuş on lira, pırasa olmuş on lira, kereviz olmuş yirmi lira. Maydanoz senin dört lira olmuş. Allah'ın reva mıdır ya bu bizim başımıza? Kıvırcık sekiz milyon ya. Karnabahar yirmi beş milyon abi ya. Gelin buna bir çözüm bulalım kardeşim, böyle yürümez. Vallahi yürümez ya. Abi abi müşterinin halini görüyorsunuz. Alım gücüm yok. Tezgahta kimse var mı? Saat üç ya. Saat üç. Saate bak bir ya. Saat nerede ya? Al abi saat üç ya. Pazarda adam yok. Şu pazarı bir çek. Şu pazarın milletin halini bir gör. Bu pazarcı kimin ekmeğine taş koydu? Bu nedir kardeşim ya? Şu, şu lahana on beş milyon abi. on beş milyon. Bunu kaç gün yiyebilirsin? Hadi taş çatladı bir hafta ya abi. Vallahi billahi ya. Şu limon on beş milyon ya. on beş milyon. İçinde on tane var. Belki on tane de yok. Bak. iki, dört, altı, sekiz tane limon var ha. Hadi günlük bir tane kullandım de sekiz gün. E, diğer günde ne yapacak? Haftalık limon mu alacak? He? Önce de şu limon beş liraydı. beş lira, beş. beş lira. beş kasa satıyorduk. Şimdi bir kasa satamıyoruz abi.
bir liraydı, bir lira. Vallahi bir liraydı. Şimdi bu beş lira olmuş. Bir tane satamıyorum kardeşim. Satamıyorum. E gel bu ortamda para kazan. Eskiden poşeti alıyorduk beş lira, on liraya. Şimdi bir poşet olmuş otuz lira. Ya eskiden elli lira mazot atıyordum. Hale gidiyordum. Halden eve gidiyordum. Evden tekrar pazara gidiyordum. E şimdi ben alıyorum iki yüz lira mazot. Buradan çıkacağım şimdi. Benzinliğe gideceğim. Aynen mesela fotoğrafını da çekeyim size göstereyim abi. Buradan gidiyorum iki yüz lira mazot alıyorum. Eve gidiyorum, hale gidiyorum, mazot bitiyor. Halde kaldım ben.
Pazarın genelinde, yani ülkemizin genelinde bu artan maliyet maliyetlerin artışından dolayı pahalı. Elektriğiydi, suyuydu, mazota gelen bu abartılı zamlar üst üste hepsi hepsi ürünlere yansıyor kardeşim. Şimdi biz pazara geldiğimiz zaman çok zor durumda kalıyoruz. Müşterilerle diyalog halindeyken bunu açıklayamıyoruz. Biz evimizden çıkar çıkmaz iki yüz liralık aldığımız mazotu iki yüz elli liraya alıyoruz. yüz liraya çalıştırdığımız elemanı iki yüz elli liraya çalıştırıyoruz. Kardeşim yetmiş lira, seksen lira verdiğimiz poşet parasını şu an iki yüz elli lira. Bizim evden çıkar çıkmaz hiçbir iş yapmadan bin lira masrafımız oluyor. Al kardeşim ha, bir çay da iki buçuk lira.
E niye iki buçuk olmasın abi? Bunun maliyeti zaten bir lira. Devlet öyle yaptı ki yani bunun kartonu alınmıyor. yüz otuza aldığımız karton şu an kaç para biliyor musun? yedi yüz sekiz yüz T L olmuş. Bu vatandaş nasıl geçinecek abi? Nasıl geçinelim? Bedava mı verelim çayı? Adamlar kafe kapatıyor. Kafe. kırk milyar elektrik parası geliyor. Ya böyle olmaz artık. Böyle yapacaksanız biz başka ülkeye yerleşelim hemşerim. Çok özür dilerim. Yani bu maliyetlerle kimse geçinemez.
Bir kilo patlıcan otuz lira baba ben de.
on beş.
O yirmi beş.
O da on beş. Nereden yiyor otuz liraya?
Bak şu otuz lira, patlıcan otuz.
Getireyim ya ben.
Abi bak şey sağlam Ya bak her şey pahalı.
Pazara gelmeyeceğim bundan sonra.
Amca, amca pahalı, inan pahalı. Biz de pahalı alıyoruz.
Param çıkışmıyor. altmış beşliyim. Kendi param, kendi maaşımı alayım, yengenin maaşını alayım. Nasıl bir kanun bilemiyorum.
Şu marketlerde parayla verilen poşet esnafta vatandaşlar bedava pazarlar. Hepsine bedava veriyoruz. on iki liraya alıyorduk. Bir buçuk ay içinde kaç kere zam gelmiş poşetçi arkadaş söylesin.
Şu an yirmi yedi buçuk arkadaşım, on beş T L. Yüzde yüz, yüzde yüz yirmi beş bir fazlalık var. Ham madde, yakıt, plastik, bunların hepsinin K D V'si çıkışı şu an Gimat'ta en dandik altı T L aldığımız poşet iki ay önce şu an on beş T L en dandik. Ve şu an en kaliteli lüks poşet yirmi beş T L'den alıyoruz. Bir buçuk ay öncesini on iki buçuğa alıyorduk. Şu an otuz T L'ye satıyoruz. Adam dört kilo poşet aldığı zaman, beş kilo aldığı zaman bir işçinin yövmiyesi yüz elli T L.
Para kazanmak artık aslanın ağzında değil, midesinde.
Ayol.
Fiyatların yüksek olmasının sebebi şöyle ifade edeyim. Şu mandalinayı düşünün. Bu mandalina kasayla geliyor. Şu kasa ham maddesi petroldür. Petrol yüksek olduğu için kasada ister istemez parayla bize geliyor. Poşet parayla. Şu poşet bir kilo poşet otuz lira şu anda kilosu. Bu tezgah kurmamız için yer. Yere para veriyoruz. Çadıra para veriyoruz. Poşete para veriyoruz. Kasayı alırken hamaliyet, işçinin, çıkışçının parasını veriyoruz. Bu sebeple fiyatlar hep artmış şu anda. Şu mandalina halde alırken, biz alırken altı liraya alıyoruz. Şu anda maliyetimiz ortalama bir tezgahın, şu kadar tezgahın maliyeti yedi yüz lira falan tutuyor. Tam. Ben yüz liraya mazot alıyorum günlük. O da yedi lira. Eskiden on dört liraydı, şu anda yedi lira. yedi lira ben hale gidemiyorum. Mecbur akşam bir daha alıyorum iki yüz lira. iki yüz lira günlük mazota para veriyorum.
Bir tane patlıcanın fiyatı. Bir domatesin fiyatı. Bir tane biberin fiyatı. İki tane sivri biberin fiyatı.